Bu video daha çok bir cevap videosu gibi olacak. Muhtemelen bu videoyu izleyince velet sesine bak diyeceksiniz. Ama umurumda değil. Ve videodan sonra linç de gelecek biliyorum. Ayrıca başka bir konu üzerine de konuşacağım. Ama daha çok cevap videosu gibi oluyor. Bugün Lord Fatih'in kendiyle nasıl çeliştiğini göstereceğim. Daha demiş ki işte Max 4. sınıfa falan geçmişsin. Düşündüklerin umurumda falan değil. Ve ben şunu biliyorum ki eğer bir kişi 13 yaşından küçükse onun düşünceleri değil yaşı aşağılanır. Yani onun düşünceleri önemli değildir, yaşı önemlidir. Ve bu değişmez bir kural Türkiye'de. Tabii daha sadece Türkiye'de değil. Daha diğer ülkelerde de olabiliyor maalesef ama Türkiye'de genellikle daha çok görüyorum. Adam 7 yaşında konu hakkında düşüncelerini paylaşıyor. Diyorlar şöyle böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, velet. Şunu söylemeliyim ki Lord Fatih kendiyle çelişmiş. Neden? Çünkü Brawl Stars'ın kitlesini biliyorsunuz. Brawl Stars'ın kitlesi 13 yaştan üzerinde olmuyor genellikle. 13 yaşının altında oluyor. Lord Fatih de kendi kitlesine laf etmiş. Yani sen burada diyorsun bana işte 9 yaşındasın, veletsin bilmem ne falan. İşte o zaman kendi kitlene laf etmiş oluyorsun. O zaman sen niye demiyorsun kendi kitlene? Oho velet işte, velet kitlem var. Ha ha. O zaman suçlu burada sensin. Çünkü velet kitlem var. Dostum ben veletsem sen de velet bir kitlen var. Çünkü Brawl Stars kitlesi de velet. Bak yine bana velet demeye alıştırdım. Zaten birisi Brawl Stars'a velet oyunu dese ben veleti siler çocuk yaparım. Neden dalga geçmek zorundasınız ki? Oynuyoruz oyunu, size ne zararımız dokundu? He, Brawl Stars popüler oluyor. Size videoya ana sayfanız düşüyor. Laz her videosunda sözde asgari ücret falan harcıyor ya. O yüzden rahatsız oluyorsunuz. Bas ilgilenmiyorum seç. Yürü git. Bir de hayır sadece benim videolarımı izlemiş ve ha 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 diyor. Ayrıca eşit şartlarda yapılmıştır dedim. Ve Lord Fatih dedi. Ha ha kesin öyledir falan dedi. Yalnız o da Ebrar diye biriyle vs yapmıştı. Ve vs benim VS'mle aynıydı. Evet aynı. Neyse. Yani diyorum ki Lord Fatih tamamıyla kendiyle çelişmiş. Ve şunu da söylemeliyim. Lord Fatih'ten sonraki yeni pirincimiz Rox vs adlı bir kullanıcıdır. Lord Fatih bıraktı. Lord Fatih artık efsane mi diyeyim bilmiyorum. Lord Fatih'in hikayesi burada sona ermiş bulunmakta. Çünkü bıraktı. Canlı yayın yapmayacağını falan söyledi. Bu da yaptı. Elveda falan diyor. Yani Lord Fatih'in efsanesi hikayesi burada sona erdi. Fakat hala Crocs vs adlı bir primcimiz bunu devam ettirmekte. Ve diyor ki abilerine saygılı ol.
Yani şu konuya da değinmek istiyorum. Bir kişi sizden küçük olduğunda abi diyeceğin insana laf mı atıyorsun demenize gerek yok. Sen çünkü benim abim falan değilsin. Benim için rastgele bir insansın. Hayatımda hiçbir önemin yok. Abi diyeceğin insana laf mı atıyorsun? Diyor ki abilerine saygılı ol. Eğer ben abilerime saygılı olsaydım inan zaten ben de primci olurdum. Ve Lord Fatih'in ekibinden olurdum. Yani anlayacağınız şunu demek istiyorum ki sen benim abi falan değilsin. Benim için rastgele bir insansın. Benim için hiçbir önemin yok. Yani siz benim abim değilsiniz. Değer verdiğim bir insan da değilsiniz. Umurumda da değilsiniz. Bıraktığınızda üzülmem. Bunu demeye çalışıyorum dostum. Anlıyorsun işte. Ayrıca şunu da söylemeliyim ki insanlar şöyle diyor. Hani bazen köşeye sıkışınca saygı duymalısın diyorsunuz ya. Şunu da öyle demeliyim. Bir insan diğer insanın fikrine saygı duymak zorunda mıdır? Zorunda değildir ama şöyle değildir. Mesela LGBT'ye örnek verebiliriz. Mesela benim LGBT'ye saygım yok. Ama aslında şöyle yok. Yani LGBT'nin inanışlarına falan saygım yok. Ama şöyle saygım var. Yani gidersin, kapıyı kapatırsın. Evin içinde de affedersin ne bok yersen yersin. Böyle saygım var. Yapabilirsin. Evin içinde eşcinsellik yapabilirsin. Yani zaten benim okulda da bir keresinde LGBT'li bir arkadaşım vardı. Ha ne oldu, çok mu şaşırdınız? O LGBT'li arkadaşın mı var senin? Aha, ilkokulda LGBT. Evet, okulumuzda LGBT'li biri var. Ve çok dışlanıyor. Ve ben de bu yüzden onunla arkadaş oldum. Hay ırkçılık ırkçılık yapmıyorum. Bakın. O LGBT'li arkadaşın mı var senin? I, I, LGBT, I. Yani sizin bu yaptığınız ırkçılıktır. Onun cinsel işlemi falan beni ilgilendirmiyor. Önemli olan onun insan olması benim için. Sizin görüşünüz başka tabii. Yani şunu demek istiyorum. Benim kararıma saygı duymak zorunda değilsin. Ama gelecek linçe katlanmak zorundasın. Yani şunu demeye çalışıyorum. Saygı duymayın. Duymak zorunda değilsiniz. Yani ama ben de size o zaman sizin kararınıza da saygı duymak zorunda değilim. Yani eğer bir kişinin kararına saygı duyarsanız, o da size duymuyorsa saygı duymama hakkınız vardır. Fakat siz onun kararına saygı duymuyorsanız o da sizin kararınıza saygı duymayabilir. Ayrıca şunu söylemeliyim. Kendiyle çelişmek nasıl bir şey? İlk önce şöyle dersin, sonra böyle dersin. Tersini söylersin. Ayrıca Lord Fatih tamamıyla sallamış. Yani bir tane eleştiri kanalı görmüştüm. Sallıyor arkadaşlar. İşte şeyle yazıştım, sonra Almanya'dan teyzem geldi. Sonra AK Parti'ye oy verdim falan. Anlayacağınız lütfen. Durun. Kararınıza saygı duymak zorunda değilim. Abim değilsiniz. Kendinizle çelişmeyin.